Bütün birlikleri hızlıca çıkarmak gerek. Beli'nin gözünü karartmış.
İlk birlik yolun güvenliğini sağlamak için kaleden çıktı. Saldırıyı da nasıl tertiplediklerini öğrendim. Uzaktan hızlı ve dağınık saldırıyorlar. Böylece hedef şaşırtıyorlar.
Belli ki sayıları fazla değil. Vurkaçtan başka imkanları yok.
Elimizi çabuk tutmak gerek. Allah korusun bu durum halifenin kulağına giderse sultanımız müşkül duruma düşer.
O zaman bizim de Şam'a dönecek yüzümüz olmaz.
Öyle.
Kontum, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, Selahaddin'in komutanları kaleyi bize teslim etmeyecektir.
Farkındayım. Sayıca az olduğumuzu da biliyorlar.
Son kafile baskınında kaybettiğimiz birkaç kişi bile bizim için oldukça yıpratıcı oldu.
Birlikleri kaleden çıktı mı?
Çıktılar kontum. Ama aklımdan geçen şeyi yapmayacaksınız değil mi?
Tam olarak onu yapacağız. Kerek'te biz güçlüydük. Onlar bizi dışarı çekti. Şimdi onlar güçlü. Biz onları dışarı çekmenin bir yolunu bulduk.
Kontum, bir kere daha düşünseniz.
Askerleri hazırla Markus. Şevbek'e yürüyoruz. Savaşacağız.
Emredersiniz kontum.
Gözcülerden haber var. Balian ordusuyla Şevbek'e yürüyormuş.
Birliğin kaleden çıkışını fırsat bildi alacak.
Biz de çıkalım. İbrahim doğru der. Onları meydanda boğalım.
Beklemediği anda karşısına çıkarsak darmadağın ederiz.
Vakit kaybetmeyelim o halde.
Haydi.
Bu son savaşımız olabilir Markus. Ben İbelin ve Kudüs için kanımın son damlasına kadar savaşmak zorundayım ama sen istersen dönmekte özgürsün.
Kontum, ben de son nefesime kadar sizin için savaşacağım.
Kontum. Kimden?
Çok önemli biri.
Kötü bir haber mi kontum?
Nereden baktığına göre değişir. Dönüyoruz Markus. Bizi bekleyen çok daha acil ve önemli bir görev çıktı.
Haydi yiğitler!
Durun. Gözcülerden biri gelir.
Ne oldu?
Balian askerlerle birlikte geri döndü. Ne demek şimdi bu? Yeni bir tertip mi var? Belki de bizi tuzağa çekmek niyetinde.
Her şey olabilir. Bir kısmını takip etsin. Aksi bir durum olursa kaleye haber uçurun. Dikkatli olun.
Emredersiniz.
Haydi. Haydi!
Başım yolunuza feda olsun sultanım. Lakin ne olur bir kez daha düşünün.
Son sözümü söyledim Fazıl. Oo.
Sultanım. Şey bekle.
Sultanım! Balian geldi. Sizinle görüşmek ister.
Balian mı? Askerleriyle mi geldi?
Hayır sultanım. Çarpışmak değil, barışmak için geldiğini söyler.
Saklanıp ok salmaktan vazgeçtin demek Balian. William'ın ektiği nifak tohumlarını sulamaya mı geldin?
Aksine nifak çıkarmak için değil, kendi kardeşlerinin kanını dökmeni engellemek için geldim.
Kendi damarındaki dökülecek kanı dahi durdurmaya kudretin yokken bu dediğini nasıl yapacaksın?
Görüyorum ki iki Müslüman ordu Kadı Fazıl yüzünden karşı karşıya. Ve onu aklayacak tek kaynak da benim elimde.
Lafı dolandırma Balian.
Selahaddin, seni azıcık tanıyan biri bile bilir ki yapmak isteyeceğin en son şey kendi dindaşlarınla savaşmaktır. Ben sana hem Kadı Fazıl'ı aklama hem de birazdan kılıç çekeceğin kendi dindaşlarının kanını dökmekten kurtulma fırsatı sunuyorum.
Ne karşılığında?
Kralımızın barış teklifini kabul etmen karşılığında. Aç. Mazhar. O her yerde aratıp bulamadığın Mazhar, Kadı Fazıl'ı aklayacak delillerle birlikte elimde. İyi düşün Selahaddin. Haçlı Krallığı'yla barış mı? Yoksa kendi dindaşlarınla savaş mı? Karar ver.